Vergi toplamasını bilirim diyor. Ne demek istiyor? E ben diyor ilave bir şeyler yapacağım ama diyor. Gene vatandaştan toplayacağım diyor. Ben diyor hesap uzmanıyım diyor. Uzmanmış ya. Döneminde Kılıçdaroğlu'nun döneminde S S K'da batmış. Bunu da herkes biliyor. Yani bunların hesap uzmanlarının mantalitesi de bu. Çünkü bunlar geçici hedeflerin peşindeler. Biz AK Parti olarak iki bin yirmi üç diyoruz. Bakın. iki bin on dokuz demiyoruz. iki bin on dokuzda daha dört sene var. iki bin on dokuz demiyoruz. iki bin yirmi üç diyoruz, iki bin elli üç diyoruz. Hedefler koymuşuz. Ve bu hedeflere koşmak için de gece gündüz hep beraber çalışıyoruz. Ve hiçbir aşkımızda, heyecanımızda da bir eksilme yok. iki bin ikideki enerjimiz neyse aynı enerjideyiz, aynı heyecandayız. Ve inşallah yine bu seçimlerde de aynı heyecanla, aynı aşkla yolumuza devam edeceğiz. Değerli muhtarlarım, AK Parti'nin iktidarından kimsenin şüphesi yok. Var mı? Yok. Bunu Kılıçdaroğlu da kabul etmiş durumda, Bahçeli de kabul etmiş durumda, Demirtaş da kabul etmiş durumda. AK Parti yeniden tek başına güçlü iktidar. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama bizim arzu ettiğimiz bir şey var. Cumhurbaşkanımızın ısrarla altını çizdiği bir talebi var, bir isteği var. Bu ülke için vazgeçilmez gördüğü bir olay var. Mutlaka bu anayasanın değişmesi lazım. Mutlaka Türkiye'de başkanlık sisteminin getirilmesi lazım. Bunun için ne gerekiyor? Bunun için de bizim dört yüze yakın milletvekilini Türkiye'de almamız gerekiyor. Minimum üç yüz otuz beş üç yüz kırk civarında milletvekili almamız gerekiyor. Bizim en sonki seçimde aldığımız milletvekili sayısı üç yüz yirmi yedi civarındaydı. üç yüz otuzu bulamamıştık. Bolu'dan da bir tane milletvekilini yaklaşık bin oyla kaybettik değerli arkadaşlar. Bakın büyük bir oyla değil, bin oyla kaybettik. Ben şimdi hepiniz arif insanlarsınız. Hepiniz yönetici insanlarsınız. Dünyayı görüyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz. Bolu'da seçilen C H P milletvekilinin Bolu'ya şu faydası oldu diyebilecek bir arkadaşımız var mı? Yok. Arkadaşımızın övündüğü tek şey, ben diyor üç bin küsür tane soru sordum. Ben de öyle diyorum her ortamda. Evet, soru sormasını öğrenmiş. Mesele soru sormak değil. Mesele Bolu'ya hizmet etmek, Bolu için çalışmak. Bunun için de bizim üç tane milletvekilimizin geçmiş dönemlerde olduğu gibi yine güç birliği içerisinde, el birliği içerisinde Bolu'muza kazandırmamız gerekiyor.
Bu da sizlerin omuzunda, bizlerin omuzunda. Değerli arkadaşlar, ben Vedat'a küstüm, şöyle dedi. Ahmet'e küstüm, şunu yaptı. Efendim Yüksel Bey'e küstüm, bana selam vermedi, telefonuma çıkmadı. Ali Bey işte beni geçerken görmedi. Şu şöyle yaptı, böyle yaptı diye biz ülkenin geleceğine küsmeyeceğiz. Buradaki mesele ne Yüksel'in meselesi, ne Ali'nin, ne Vedat'ın, ne de ilçe başkanımın meselesi. Mesele ülkemin geleceği meselesi. Bizim, bizim bu inançlı olmamız lazım, bu bilinçle hareket etmemiz lazım. Hepimiz insanız, hepimizin eksiği, noksanı, yanlışı olabilir. Ama hiçbir zaman biz bu çalışmalarımızı yaparken art niyetli olmadık, hasbi olduk, samimi olduk ve niyetlerimiz hep hayır oldu. Bugüne kadar da akıbetlerimiz hayır oldu. İnşallah yine hayır olacak. Biz inanıyoruz, Mudurnu üzerine düşen görevi bu seçimde de yapacak. Biz yürekten inanıyoruz. Çünkü biz Mudurnu'yu ihmal etmedik, yine ihmal etmeyeceğiz. Yine gücümüzün yettiği kadar sizlerle el ele, gönül gönüle verip Mudurnu'muza hizmet etmeye milletvekillerimizle beraber, teşkilatlarımızla beraber mücadelemize devam edeceğiz. Ama dediğim gibi sizden bir ricam var. Cumhurbaşkanlığı seçimindeki aldığımız oyun, Mudurnu'daki aldığımız oyun en az yüzde on fazlasını istiyoruz sizden. Bu da çok büyük bir rakam değil.
Yüzde yetmiş beş.
Yani yüzde yetmiş yapıyor. yetmiş beş de değil yani. yetmiş beş dedi başkanım. Yüzde yetmiş beş yapıyor. Yani biz yüzde yetmiş beş civarında Mudurnu'muzdan bir destek istiyoruz, bir oy istiyoruz. Bu da inşallah sizlerin destekleriyle, sizlerin bu işe sahip çıkmasıyla gerçekleşecek ve inşallah bunu da biz üç sıfır yapacağımıza inanıyoruz. Her gün bir alandayız, her gün bir noktadayız. Vatandaşımızla kucaklaşıyoruz, bunu görüyoruz ve inşallah buna muvaffak olacağız ve sekiz Haziran'da hep beraber üç tane vekilimizi Bolu'ya göndermenin mutluluğunu yaşayacağız. Mehmet Emin Bey'in bir programı olduğu için ayrılmak zorunda kaldı.